Arkadaşlar, dostlar, yeni videodan merhabalar. Bu videoda wanwan oynayacağım. wanwan e, benim yayında sürekli oynadığım bir kahraman. Ben oynamayı seviyorum ve eğleniyorum. Açıkçası metada yeri o kadar fazla yükseklerde değil. Ama şu an gelen Beatrix nerf'i ile beraber yetenekli wanwan oyuncuları öne çıkabilir bir, bir iki tık. Neden diye sorarsanız, çünkü kahramanın güçlü olduğunu düşünüyorum ama iyi oynayanın elinde güçlü. İyi oynayamayanın elinde o kadar güçlü değil. Belli başlı kriterleri var oynamak için. Aradaki mesafeyi koruyacaksın, kilit açmayı bileceksin gibi gibi diyebiliriz. Örneğin mesela Beatrix'i ilk seviyede bayağı bir dürttük. Ee, videoyu böyle tam ortalamadan başlamadan önce lane aşamasındayken arkadaşlar, içeriklerim genel olarak hoşunuza gidiyorsa, sizlere bir şeyler katabiliyorsam, sizlere bir şeyler ekleyebiliyorsam videolarıma like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hadi oynamaya devam edelim. Ee, Beatrix'i kule altına kilitledik. Birkaç da minyon kaçırtabildik kendisine. Araba minyonu kaçırtırsak harika olur. Galiba araba minyonu kaçırdı. Bir de plate'ten yetmiş gold kastım. Süper oldu bizim için. Bizimkiler first blood aldı. Ya bizim bizden de biri ölmüş. Bir bir olmuş. Güzel, Link sonunda gördü beni. Güzel. Az plate kasalım. yetmiş az önce kasmıştık. yetmiş şimdi doksan oldu. yüz yetmiş gold oldu toplamda. Gayet güzel. Hemen minyonları alıp açıkçası çıkmamız gerekiyor. Dodge'larız onu. Ayakkabı direkt tamamlanmıyor kahramanda. Sebebi ise zaten zıplama pasifine sahip. Ee, bu pasifle beraber ayakkabıya başlarda early game'de ihtiyaç duymuyor. Hatta hiç ihtiyaç duymuyor da diyebilirsiniz. Bazıları hiç almıyor. Ee, o sizin tamamen oyun tarzınıza kalmış bir şey. Ama ben ilk item sonrası ayakkabıyı mutlaka tercih ediyorum. Kahramanda ihtiyaç duyuyorum. Her gün saat sekizde DLive'da yayındayım. Gelmek isterseniz hepinizi beklerim. Kilidini açmaya çalıştım ama olmadı. Oo, fena oynamıyormuş o da. Sniper'la karşılık verdi bize. Beatrix nerf'ü bence gerekli ve güzel bir nerf. Çünkü kahramanın gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyordum. Düşmüyordu hiçbir şekilde. Şöyle sekiz yüz cana kadar düşürdük.
İlk item bitti. Ee, şimdi tercih edeceğim item saldırı hızı ayakkabısı olacak. Normalde hiç tercih etmem. Ama nedense bu maç alasım geldi. O yüzden alacağım. Hesabı adım adım Mistik Zafer yapıyoruz. Şu an Mistik iki liginde olması lazım. Sizlerle beraber yayında, videolarda kastık. Ee, toplam kaç win kaç lose aldık ortalama diye bir hesap yaptığımda ise sanırım beş win beş lose, çok pardon beş lose otuz da win civarı, otuz veya kırk win civarı bir şey aldık hesapta. Yanlış değilsem. En kötü yedi lose almışızdır. Ama bir kırk win falan aldık Duo'da, Trio'da. Şöyle mid'e gidelim. Güzel. Y Z de geldi. Ulti diyelim. Süper. İki tane kill aldırdık. Şimdi hemen gold lane'e gidelim. Yol üstü Akdeniz'i de almak istiyorum tabii ki. İkinci item günahkar alacağım ben. Ee, güzel olduğunu düşünüyorum canavar avcısı kılıcının. Güzel. Turtle falan aldı bizimkiler. Birazdan oynamaya çalışacağım Beatrix'e. Alan kapatacağım. Kahramanla on maçım falan var bu arada. Çok oynadığım bir kahraman değil ama eğlendiğim bir kahraman. <laughs> Güzel. Ama öleceğim gibi gibi. Aa, geldi Chang'e. Seni kayıtlarım ben bu arada. <laughs> İşte sevdiğim özelliklerinden birisi de bu. Skill shot, full skill shot kahramanlara karşı çok rahat oynanabiliyor. Bu yüzden wanwan oynamayı seviyorum. Chang'e mesela rakip takımdaki en öndeki kişiydi. Ona karşı güzel bir oyun yaptık. Çok az canımızla birlikte. İyiydi yani.
Oo, buradaymış Beatrix. Oo. <laughs> Ya abi. Kilit açtıktan sonra havaya çıkıyor, hedef alınmıyor ya. Aşırı tilt, aşırı gıcık edici. İlk çıktığında daha fazla vuruyordu, böyle direkt tekliyordu falan filan. Manyak bir şeydi. Güzel, takım kesti. Johnson da arabada zaten. Ben de bir base atayım. Kule de düştü. Fırtına tercih edeceğim. Daha hızlı zıplayabilmek için, daha uzun zıplayabilmek için, daha iyi oyunlar yapabilmek için fırtına tercih edeceğim. Normalde tercih edilmesi itemlardan biri, e, gereken itemlardan birisi zırt delme olacaktı. Ama bu maç fırtına tercih ettim. Kilit açacak bir durum yok gibi gözüküyor. Şöyle minyonumu alayım. Johnson geldi arkadan, onu oynayalım. Bana nasıl vuruyorlar Beatrix'le Bruno? Ben de onlara vururum. beş yüz canı kaldı. <laughs> Karşı, e, etkiye tepki kardeşim bu işler. Güzel. Tapta da güzel minyon var. Ben gidiyorum. altı K farm düzeyine ulaşmışız. Karşıdaki Beatrix dört K civarında. Yani iki bin gold civarı, e, öndeliğimiz var. Bunu iyi değerlendirip maça sunmamız gerekiyor. Bizimkiler de zaten, e, iyi durumda şu an. Johnson'ı yakalayacağım utanmasam zıplaya zıplaya. Ve wanwan küçük duvarların arkasından pasifiyle atlayabiliyor. Bu yüzden oyun yapabilirsiniz wanwan'la beraber. Fakat dediğim gibi kahramana hakim değilseniz sizin için çok sıkıcı bir maç olacaktır. Güzel. Kilidi açtık. Abi uzak dur ya <laughs> benden. Khufra, ormanı öldürttün. Neyse. Okey, problem yok. Okey. Link ne yapıyor? Olur öyle şeyler.
Ult is not ready.
Gitmek istediğiniz lane'e zıplaya zıplaya da gidebilirsiniz bu arada pasifiyle beraber. Ayakkabı almadıysanız daha hızlı gidiyorsunuz ve artık maç uzayınca, ortalara gelince ben kahramanı en yakın hedefte kullanıyorum. Çünkü sadece kilit açmak önemli oluyor maç uzadıktan sonra. Burada da bir fight var gibi. Change'yi açacaktım. Aslında Chang'e tarafını tutmuştum. Ee, Johnson'a açıldı kilit çünkü Change'nin önünde olduğu için onu seçtim yanlışlıkla. Ultinizi kimden açarsanız açın kilitten, e, istediğiniz kişi üzerine kullanabiliyorsunuz. Bu da ek bir bilgi. Eskiden ulti kapalı olsaydı bile bitmeyen üstüne basıyordunuz. Hiçbir şey olmamasına rağmen bitmeyen savaş pasifi tetikleniyordu. Bu da wanwan üzerine bulunan bir bug'tu. Şimdi kalktı tabii ki. Yani hiçbir şey yapmadan bitmeyen savaş pasifi düz vuruşunuzu tetikletebiliyordunuz. Sadece üçüncü skill'in üstüne boş basarak. Buradan kilit açacak birilerini arıyorum ama hiç kimse yok. Bir de Lord alacağız. Link korkuyor Lord almaktan. Niye bilmiyorum. Can çalması falan da bulunuyor üzerinde. Neden acaba?
Double kill. You have slain an enemy.
Pençen hazır değil ama Bruno içeri kadar giremezdi. Bence sen gidip tek başına alabilirsin onu. Üzerinde can çalma var ve o kadar sıkıntılı bir Lord değil.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Bruno'yu düşürdük. Ama buraya kadar devam edemem. Hadi tamam. Mega Lord da geldi. Alabilirsin Lord. Bakıyorum sürekli bakıyorum can çalması mı yok almıyor diye. Bakıyorum var.
Allah Allah, niye almıyor bilmiyorum. Keda lazım sanırım. Ha başladı, geliyorum. Sonunda ya. Bakın dediğim muhabbet bu. Nasıl hızlı gidiyorum istediğim yere. Şöyle etrafa bir bakınalım. E, bizim adam salmış. Oğlum ne garip adamsın ya. Johnson'dan açtık kilidi. Dönelim şöyle. Oh. Süper. Temizinden bir ikide iki geldi. Kahramanın orta oyunu ve late oyunu aşırı kırık bu arada. Çok güçlü. E bizimkiler öldü. Biter mi maç? Minyonlar doğdu. Alanı da korumam lazım. Şuna bak, düz vuruşla yok ediyor. Ne güzel can doldu öyle. Johnson burada. Şöyle vuralım. Beatrix aniden görünce ona kitleyemedim, bir heyecan oldu. Öldüm lan bu arada. Yok, Beatrix'i keserdim ya. Onun üzerine denk getirseydim böyle ultiyi tutup Beatrix seçip keserdim. Alırsın Link. Keşke duvarın üstündeyken sadece çarp atsaydın. Alırdı aslında ya, canı çok azdı. Artık e, zırh delmeye ihtiyacım var. Buradan zırh delmeyi de alıp Johnson'a da hasar vurmak istiyorum açıkçası.
Our turret is under attack. Our turret, our turret has been destroyed.
You have slain an enemy.
Güzel. Kite'liye kite'liye. Ee, minyondan kite'layarak Beatrix'le aramdaki fark, farmı, e, farm diyorum, çok özür dilerim. Beatrix'in kapatmak istediği mesafe farkını daha da açmaya başladım. Temiz bir double kill oldu. Ee, belki de maçın dönüş iki kill olabilir.
Initiate retreat. Attack the Lord.
Oynayalım. Şöyle etraftakileri dürttüm. Bir iki kill daha düşürsek süper. Devamını da getirmeye çalışalım.
Triple kill.
Çok iyi. üçte üç. Harika manyak. Belki de penta atacaksın. Aa, Savage. Helal lan sana. Bu şekilde maçımız bitmiş oldu. Videomu izleyip beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Maçı bitirelim. Bir emin olalım ama. Tamam, bitti. Görüşürüz. Bay bay. Hasar tablosunda göstereceğim.
Victory!